Ha arkaya oturtmuşsun amına koydum.
Oğlum Umut kolpa atmıyormuş. Harbi halka yaptı lan.
Dur.
Dur bana koydu.
Nice.
Dur dur çıktı çıktı.
Aga Ahmet harbi halka yapıyor aga.
Heh, gel buraya.
Çok nadir ama.
Evet.
Merak ediyorum ya.
Yemin ederim yapıyor. Denk gelecek illa aga.
Oyun ikiye basıyorum.
Burada bir şeyim var.
Bindi mi herkes?
Ha halka yaptı lan.
Aa bak yaptı ben de tekrar. Harbi yapıyor aga.
İkiye basınca mı yapıyor?
Evet aga şansa.
Aga bazen yapıyor.
Kapıyı kapatsanıza kopmasın yolda giderken.
Bunu sikeyim.
Beyler. Herkes arabada mı? Oğlum niye gitmiyoruz?
Arabayı kapat Umut kapıyı.
Attı biri beni.
Tamam hadi gidelim.
Ya oğlum yine düştü.
Amına koyduklar.
Ya Allah Allah. Oğlum otursanıza ön koltuk boş.
Biri atıyor amına koyayım ya.
Oğlum atmıyor, kendin düşüyorsun oturamadığın için.
Burada ha bug'a giriyormuş. Okey. Ben biri tutup fırlattı zannettim amına koyayım.
Nasıl suçluyor ya?
Orası dayı.
Safadan bekliyorum.
Adamda hiç güven yok ya.
Safadan bekliyorum ya.
Belki yapmıştır amına koyayım.
Ne bekliyorsun aga?
Ben yapmadım ama.
Aga niye bana güvenmiyorsun?
Oğlum biz biz dün buradan mı gittik lan?